Merhaba, kanalımın değerli takipçileri, Turkish Secrets ve kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün, Türk eğlence dünyasını kasıp kavuran bir konuyu ele alacağız. Sektörün en çok konuşulan isimlerinden Barış Baktaş ve güzel sevgilisi Yağmur Yüksel, ilişkileri kamuoyuna yansıdığından beri ilgi odağı oldu. Ve şimdi, Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel ile evlenmek için acele etmesinin ardındaki sır sonunda ortaya çıktı ve bu, milyonlarca hayranın kalbini eriten bir şey. Detaylara girmeden önce, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve özellikle hit dizi Kan Çiçeklerinden olmak üzere Türk dizi dünyasındaki en son ünlü haberlerinden haberdar olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi, hemen hikayeye dalalım. Yetenekli oyuncu Barış Baktaş ile kalbini çalan güzel Yağmur Yüksel arasındaki romantik ilişki, Türk medyasının manşetlerini işgal etmeye devam ediyor. Hem ekranda hem de ekran dışında onların kimyası halkın dikkatini çekiyor. Kan Çiçekleri filminin çekimleri sırasında tanışan çift, ilk kez özel bir etkinlikte birlikte görüntülendi. Ve o zamandan beri eğlence dünyasının en sevilen çiftlerinden biri haline geldiler. Hayranları, aşk hikayelerini büyük bir heyecanla takip ediyor. Aralarındaki bağın ne kadar doğal ve samimi olduğuna hayran kalıyordu. Gülümsemeleri, şefkatli jestleri ve birbirlerine duydukları karşılıklı saygı, onları günümüzün en çok beğenilen ünlü çiftlerinden biri haline getirdi. Ancak son haberler dokunaklı bir ayrıntıyı ortaya çıkardı. Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel ile evlenmek için bu kadar acele etmesinin gerçek nedeni. Çift, yakın dostları ve ailelerinin katıldığı romantik bir törenle nişanlarını kutladı. Etkinlik, herkesi büyüleyen aşk, kahkaha ve duygusal anlarla doluydu. Törenden fotoğraflar sosyal medyayı doldurdu. Ve hayranlar birlikte ne kadar mükemmel göründüklerinden bahsetmeyi bırakamadı. Ancak nişandan hemen sonra yaşananlar herkesi şaşırttı. Yakın kaynaklara göre Barış Baktaş'ın yakında evlenmek istemesinin yürekten bir nedeni var. Genç yaşta baba olma hayali. Kendisini her zaman bir aile babası olarak hayal ettiğini ve en büyük mutluluk ve ilham kaynağı olarak tanımladı. Yağmur Yüksel ile huzurlu bir yuva kurmak istediğini paylaştığı bildirildi. Oyuncunun bu açıklaması hayranlarını şaşırtmakla kalmadı, aynı zamanda ona derin bir saygı ve hayranlık kazandırdı. Birçok genç ünlünün esas olarak kariyerlerine odaklandığı ve evlilik veya aile düşüncelerini ertelediği bir dünyada, Barış Baktaş'ın Aşka, aileye ve istikrara öncelik verme arzusu gerçekten nadir ve takdire şayan bir şey olarak öne çıkıyor. Oyuncunun arkadaşları onu uzun vadeli bağlılığa ve geleneksel aile değerlerine inanan, son derece duygusal ve sadık bir kişi olarak tanımladı. Yağmur Yüksel ile ilişkisinin güven, anlayış ve gelecek için paylaşılan hayallere dayandığı söyleniyor. İkili sık sık kameralardan uzakta birlikte zaman geçirirken, sessiz anların tadını çıkarırken ve bağlarına odaklanırken görülüyor. Çiftin ilişkisinin ekrandaki kimya.